Arkadaşlar şimdi isimlendirme yapacağız. Yapımızdaki bütün elemanları rastgele attığımızdan ötürü mesela şuraya hemen bariz gözüme çarptığı için mesela sırayla geliyor. Burada işte S108, burası S109, burası S110 olması gerekiyordu. Ama biz sonradan burada düzenleme, silme, ekleme yaptığımız için burada herhangi bir şey yapmadı, isimlendirme yapmadı. Ve geliyoruz şu kısma tıklıyoruz. Çok basit zaten. Eskiden kat kat yapıyorduk. Şimdi bütün katları ve bütün elemanları tek seferde seçim yaparak böyle bir isimlendirme yapmanız mümkün. Gördüğünüz gibi S111, S112 ve S113 olarak bunu tanımlamış oldu. Bütün yapıdaki elemanları isimlendirmiş olduk ve bu da tamamlanmış oldu. Şimdi plak sürekliliği kısmına geleceğiz. Bu analizden hemen önce yapmamız gerekli olan bir şey. Plak sürekliliği aynı kodda olan, aynı şekilde ve aynı düzlemde olan plakların üstündeki plak donatlarını birbirine geçirmesini sağlar. Yani bu plakla bu plak aynı kodda ve aynı tipte ve aynı yönde çalıştıklarından ötürü burada birbirlerinin arasına kirişlerin üstünden geçecek şekilde bir ilave donatı, yine aynı şekilde burada bir ilave donatı tanımlaması yapacaktır. Şimdi buraya gelecek olursak burada döşeme yönleri farklı. Mesela bu Y yönüne, bu X yönüne çalışıyor. O yüzden bu plakta bir geçiş söz konusu olmayacak. Plaklardan ne kadar birbirine geçiş sağlayabilirsen o kadar bir bütünlük elde edebilirsin. Yani aslında şu durum çok da sağlıklı bir durum değil. Sadece gösterim yapmak için böyle bir şey yaptığımızdan ötürü. Yani bu Y yönündeyse bunun da Y yönünde olması sağlıklı. Hakeza şurada bir kaset döşememiz var. Kaset döşememiz bu plakla olan kısımda Y yönüne çalışıyor. Yani X yönüne de çalışıyor ama X yönünde çalıştığında plak olduğundan ötürü burada herhangi bir geçiş söz konusu olmayacak. Yine burada hakeza herhangi bir geçiş söz konusu olmayacak. Yani bu basit görünen ama yapınızı kısmen zorlayan durumlardır. Hemen tıklıyoruz ve burada otomatik yapı sürekliliğini seçiyoruz. Program kendisi birbirine değen, birbirine yakın olan ve aynı tipte, aynı yönde olan şeylerde bir süreklilik elde etmiş oluyor. Bunu belki betonarme derslerinden falan hatırlayabilirsin, bilmiyorum. Bu şekliyle bir plağımıza, yani yapımıza bir plak sürekliliği yapmış oluyoruz.
Tamamen bütün her şeyimiz bitti. Kayıt yapmadan önce şuraya gelip bir data kontrolü yapmanızı öneriyorum. Evet, data kontrolü yaptığınızda burada yapınızla ilgili ne türlü hatalar olduğunu sizlere söylüyor. Şimdi burada gördüğünüz kadarıyla bu döşemeyi biz 12 santim seçmiştik ama program bize diyor ki sizin döşemeniz büyük, 14 santim, yani 13.6 14 santim bir döşeme kalınlığına çevirin. Ayrıca şu döşemeyi gördüğüm için de bunu özellikle belirtmek isterim. Aslında bunu döşeme kısmında söylemiş olsaydık daha sağlıklı olurdu ama hurdi döşeme dediğimiz bir olay var. Hurdi döşeme nedir? Eni boyunu iki katını geçtiği takdirde bu tarz döşemelere hurdi döşeme diyoruz. Burada donatıyı hangi tarafa çalıştırmamız gerekiyor peki Yunus Emre?
Sağ tarafa doğru.
Evet Yunus Emre, sınıfta kaldın. Geliyoruz ve bu döşemeye yön vermemiz gerekiyor. Önce hurdi mi değil mi onu bir ölçelim. Yani hurdi ise bu işlemi yapacağız, değilse bu işlemi yapmayacağız. Evet, döşeme 2 metre, burası da yaklaşık 7 metre olduğu için bu döşeme hurdi bir döşeme sınıfına girmekte. Ve hemen opsiyon yönüne gelerek burada bir opsiyon vermemiz gerekiyor. Burada hurdi döşemeye X yönünde bir tanımlama yapmayacağız. Burada Y yönüne doğru, yani yukarı yöne doğru bir tanımlama yapacağız. Ve tekrardan şu kısma inceliyoruz. Evet, bu döşeme hurdi döşeme olarak tanımladık ve bu döşemenin kalınlığını da 14 santim olarak değiştirmemiz gerekiyor. Hakeza diğer döşemelerde de aynı şeyi yapmamız gerekiyor. 12 santime 14 santim ve Y yönüne doğru hurdi bir döşeme tanımlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekliyle hem hurdi döşeme olarak tanımladık hem de döşeme kalınlığımızı 14 santim olarak seçmiş olduk. Şimdi tabii biz size dersimizde gösterdik ama yine 2018 deprem yönetmeliğinde bu tarzda yapılarda artık paneldeki yukarı yönde ve dikey ve yatay yönde %20 boşluk oranı %20'yi geçemez diye bir şart geldi. Doğal olarak buraya tıklıyoruz. Biz buraya panelin kalınlığı neyse, uzunluğu neyse bu akstan sonraki kolonun genişliği de onun %20'sinden az olamaz diyor. Yani burada 4 metrelik eğer ki bir panelimiz varsa 4 metrelik, burada 1 metrelik de bir kolonumuzun olması gerekiyor. Evet. Tekrardan bakıyoruz. Hala yetersiz.
Şurası sağ uç kullanıyor.
Sağ uç mu diyor?
Evet.
Sağ uç. Tamam, bu kolonu da büyütmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi buradaki hatamız tamamlandı. Bu sefer bu yönde bir hata var. Bu hatayı düzeltmemiz gerekiyor. Aslında bunu bir üst kattan yapsak daha iyi olur. Çünkü alt kattan, bu arada onu da söylemiş olalım. Büyütmeleri alt kattan yaptığınızda sadece o katı büyütüyor. Ama en üstten büyütmeyi yaptığınız zaman bütün katları otomatik olarak büyütmüş oluyor. Küçültmeyi tam tersi. Küçültmeyi en alttan kolonun kesitini küçülttüğünüz zaman bütün katlarda küçültmüş oluyor. Ama en üst kattan küçülttüğünüz zaman sadece o katı küçültmüş oluyor. Buradaki iki kolonumuzu da 100 santim 100 santim olacak şekilde büyütüyoruz. Evet. Şimdi buraya geldiğimiz zaman da S222 kolonda yine bu düzenlemeyi yapmamız gerekiyor. Bunu aksını önce bir değiştirelim. Bu yöne doğru kaydıralım. Problemin giderilip giderilmediğini bakalım. Problem hala giderilmedi. S220 kolonunda değişikliği tekrardan yapmamız gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar, tabi burada yapmış olduğumuz değişiklik ister istemez üst katlarda farklı bir şekilde yansıdı. Bunu gidip diğer katlarda da kontrol etmemizde fayda var. Bu katlarda da büyütmeyi yaptık. Sadece şu kolon fark ettiysen biraz böyle garip bir kolon halini almış oldu. Hemen burayı da 30'a 80, yani BY yönü, Y yönüne doğru 80 santim büyütmüş oluyoruz ve tekrardan kontrol etmiş oluyoruz. Şu anda sadece gördüğünüz gibi böyle bir hata var. Bu da önemli bir hata değil. O yüzden bunu göz önünde bulundurmayabilirsiniz. Şu anda yapımız analiz için hazır. Herhangi bir değişiklik yapmadık ama alışkanlıktır. Tekrardan bunları plak sürekliliğini yapıyoruz. Sonra projemizi kaydediyoruz ve artık analiz safhasına gelmiş oluyoruz. Deneme projesini bu şekliyle tamamladık arkadaşlar. Hemen analiz kısmına geçiyoruz. Analiz yapmanız için sizin muhakkak bir dongle'a sahip olmanız gerekiyor. Eğer ki dongle, yani lisansınızın olması gerekiyor. Dongle yoksa program zaten uyarı veriyor. 5 kata kadar maksimum bir çözüm yapabilirsiniz ve çözüm yaptığınızda da toplam kolon ve kirişlerinizin sayısı 500'ü geçmemiş olması gerekiyor. Yani siz bir demo versiyonla daha küçük bir yapı, yani tahminimce böyle bir yapıyı çözmeniz mümkün. Bunu analiz ettirebilirsiniz ama analiz sonuçlarına ulaşamazsınız. Program bu şekliyle lisanslandırmayı sağlamış oluyor. Hemen analizimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, analizimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi yapımızda çeşitli hatalar, eksikler, yanlışlar var. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Bunları daha sonraki derse bırakacağım. Sadece böyle kısa bir analiz programdaki, projedeki hataları göstermek için şu şekliyle sizlere gösteriyorum. Yeşil yanan yerler hata olduğunu gösteriyor. Yani burada da zaten döşemenin üstüne geldiğiniz zaman kırmızı bir uyarı veriyor. Bu orada bir hata olduğunu gösteriyor. Bunun üstüne tıklayarak ne tür bir hata verdiğini görebilirsiniz. Veya da işte burada gördüğünüz gibi burada kolonda bir hata var. Kaçıncı katta başlıyor? 1, 2, 3. katta başlıyor. 3. kata gittiğiniz zaman bu kolonda bir hata verdiğini üstüne kırmızı görerek bunu bakabiliyoruz. Bu hataları ve hata düzeltmesini daha sonraki derslerimizde de inceleyeceğiz. Bunu daha sonraki dersimize bırakıyoruz. Yunus Emre, bu safhaya kadar anlatmak istediğin, sormak istediğin bir şey var mı?
Şu anda yok.
Evet arkadaşlar, projemizi analiz etmiş olduk ve artık projemizde analiz sonrası işlemler ve düzenlemeler için daha sonraki videolarla karşınızda olacağız. Şimdilik esenlikle kalın.